Herkese merhabalar. Ben Sabire. Özel ahşap e, tasarım ürünler üretmekteyim. Bugün sizlere tamamı kendi tasarımım olan ahşap oyun arkadaşı kızlarımızı tanıtmak istiyorum. Öncelikle ürün içeriğinden bahsetmek isterim sizlere. Ürün sipariş verdiğinizde bu şekilde kutu halinde teslim edilecek. Kutunun içeriğinde bir tane ahşap oyun arkadaşı kızımız, isimliğimiz ve dört çifte elbisemiz bulunmakta. Ürünümüzün üst kapağını açtığımızda bu üst kapağını aynı zamanda minik bir kasa olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz ojelerinizi, kızlarınızın tokasını, makyaj malzemelerinizi koyabilirsiniz. Fonksiyoneldir. Kutumuzun arka tarafında minik bir kalbi bulunmakta. Bu minik kalpli kulbunu açtığınızda kutumuz artık bir gardıroba dönüşmektedir. Gardırobumuz da fonksiyoneldir. Bu şekilde cırt cırtlarla ergonomik bir tasarım yaptık. Kolaylıkla çıkartıp tekrar takabilirsiniz. Kutumuzun altında şöyle bir oyuğu var. Bu oyuk sayesinde kargodaki zedelenmeleri önlüyor. Kızımızı direkt buraya oturtarak herhangi bir zarar görmesini engelliyoruz. Bu minik tatlı kızımızın adı Ada. Ada kızımız otuz on beş santim boyutlarında. Çift taraflı ahşap özel akrilik su bazlı boyalarla elde boyanmıştır. Tamamen doğaldır. Sağlığa zararlı madde içermez. Kızımızın her iki tarafında da cırt cırtları var. Bu cırt cırtlar sayesinde elbiselerini kolaylıkla değiştirebiliriz. Diğer elbiselerini de asalım. Gördüğünüz gibi. Bu isimliği sayesinde, isimlikli altlık sayesinde de ayakta dik durabiliyor. İsterseniz dik, isterseniz elinizde de kullanabilirsiniz. Bu dört çift e, kutunun içerisindeki dört çift elbisemizin dışında satın almak isteyebileceğiniz diğer elbise modellerimiz de sayfamıza en yakın zamanda yüklenecektir. Diğer kızlarımızdan da bahsetmek istiyorum sizlere. Bu tatlı kızımızın adı Elif. O da aynı şekilde çift taraflı. Bu minik kızımızın, süslü kızımızın adı da Ece. Eceler her zaman süslü olur. <laughs> Öyle düşündüm. Bu süslü kızımızın adı da Ece. Diğer oyun arkadaşı kızlarımız da yüklenecek en kısa zamanda. Modellerimiz yapım aşamasında. Gördüğünüz gibi tamamen doğal, çocuklarınızı gönül rahatlığıyla hediye edebileceğiniz organik ürünlerdir. El yapımıdır.
iki bin yirmi yılı hepimiz için zorlayıcı bir yıl oldu. Dilerim iki bin yirmi birde yeni yılda hepiniz sevgi, sağlık ve huzur getirir yeni yıl sizlere. Çocuklarınıza doğal ve özel ürünler sipariş etmek, yeni yılda onları mutlu etmek istiyorsanız Tabloov Instagram adresimizi takip edebilir. sıfır beş yüz kırk iki üç yüz üç altmış yedi on beş nolu numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.